Arkadaşlar bugün size börülce yemeği yapacağım. Şöyle börülcesini önce yıkadım. iki üç su yıkadım. Çünkü börülcede tarım ilacı çok kullanılır. Ondan dolayı normal sebzelerden daha fazla yıkanması gerekir. Börülceyi koydum. Üzerine bir baş soğan doğradım yemeklik. Bakın şöyle. Bu çiğden bastırma yapıyorum. Biz öyle yapıyoruz genellikle. Ben buzluktan çıkardım biberlerimi. Onları sonra doğrayayım. Yani evde yoktu. Yoldan geldiğimden dolayı. Şöyle bir tane biber doğradım. İki tane domates doğradım. Şöyle koyayım. Kırmızı biberi doğradım içine. Bir tat, bir şeker kaşığı kadar tuz şöyle serpeliyorum. Tuz az olursa sonra tekrar katarız. Bir çay bardağı sıvı yağ, zeytinyağı kullanıyorum biliyorsunuz. Ben her zaman bir çay bardağının tümünü hepsini döküyorum. Gözüme az geldi. Bir tane daha domates doğradım içine ben. Yaz olduğu için çok salçalı tercih etmiyoruz. Sonra bir tatlı kaşığı salça, kadar salça katacağım. Ocağa koyuyoruz. Kaşığın ucuna da salça koyuyorum. Bakın domates salçası koydum. Ağzını kapatıyorum. Bu yavaş yavaş tıkırdayacak. Şöyle altını da kısıyorum biraz. Kısık ateşte kendi kendine pişecek arkadaşlar. Bir karıştırıyorum bir. Arkadaşlar içine bu bardakla iki bardak su koydum. Kapatacağım ağzını. Altını kısacağım tekrar. Uzun süre pişecek böyle kendi halinde. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Bakın. Ben iki saat falan pişirdim kısık ateşte. Siz daha kısa sürede olmasını istiyorsanız düdüklüde yapabilirsiniz. on beş yirmi dakikada pişer. Şöyle bir dilim ekşi mayalı ekmekle çok güzel olur. Afiyet olsun.